Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir örneğim var. Sık iğne laleli bir örneğim arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum inşallah. Hemen örneğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yine zürafalarımı hazırladım önceden. Şimdi ara çimiyle başlıyoruz arkadaşlar. İki tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. İkinci zürafamın ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Yani bir tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen şimdi iki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafama dönüyorum. Ve yine aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve tekrar bu aşağıya iniyorum. Şimdi yine aynı şekilde iki tane zürafamı yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. Yani ara çimimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi üç dört tane zürafa yaptım. Çiçeğimin zeminini yapacağım arkadaşlar. Hemen dördüncü zürafama dönüyorum. Burada yine iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Bir pırpır yaptım. Tepesine döndüm ve tekrar yuvama iniyorum. Şimdi aynı şekilde bir tane daha yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi tekrar dört tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafama dönüyorum ve tekrar ara çimime başlıyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada yaptığım hemen iki tane sinek kanadım vardı çiçek zeminime. Hemen buraya ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya üç tane zürafa yapıyorum. Hemen buradaki fazla ipimi kesiyorum. Burada hemen ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Ve tekrar bu kenarlardan artırma yapıyoruz. Yani aynı zürafanın içerisine batarak bir zürafa yapıyoruz. Şimdi sıradaki zürafama batıyorum. Ve burada bu kenarda da yine aynı şekilde içerisine batarak bir zürafa yapıyoruz. Burada şimdi üç ile başladık, dört oldu zürafamız. Hemen burada tekrar başa dönüyorum. Yine içerisine batarak bir zürafa yapıyorum. Ve tekrar zürafalarıma batarak devam ediyorum. Bu kenarda da yine artırma işlemimizi yapıyoruz. Ve yine tekrar ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum.
Ve tekrar bu kenardan artırma işlemini yapıyoruz. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bu kenarda da artırma işlemini yapıyorum. Ve yine en baştaki zürafama dönüyorum. Şimdi tekrar ve yine kenardan içerisine batarak bir zürafa yaptım. Ve burada yine aynı bir tane daha yaptım ve şimdi buradan yine iki tane zürafam oldu. İlk baştakine dönüyorum. Ve yine aynı içerisine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sıradaki zürafama batıyorum. Hep iki olarak götürüyoruz arkadaşlar zürafayı. Ve yine ilk baştaki zürafama dönüyorum. Şimdi burada içine batarak değil de direkt diğer zürafama batarak bir zürafa yapıyorum. Şimdi buradan buradaki gözlemelerime batarak aşağıya doğru iniyorum. Evet, şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum.
Pırpırım biraz küçük oldu arkadaşlar. Hemen tekrar bozdum ve yaptım. Şimdi yine iki tane zürafa yaparak devam ediyorum buradan. Ve tekrar dönüş yaptım. Şimdi buraya bir tane Şimdi buraya bir tane yine zürafa yapıyorum. Ve tekrar şimdi iki zürafayla yine aynı şekilde çıkarıyoruz. Dönüyorum tekrar. Yine aynı şekilde bir tane zürafa yapıyorum. Ve tekrar dönüyorum. Ve tekrar buradaki zürafama döndüm. Ve şimdi buradaki gözlemelerime batarak aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Şöyle bir elimle düzeltiyorum. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şimdi burada yaptığım iki pırpırım vardı arkadaşlar. Hemen oraya beyaz renk ipimi aldım. Ekliyorum buraya. Ve şimdi buraya üç tane küçük zürafa yapıyorum.
Ve ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Ve tekrar buradan zürafa yaparak devam ediyor. Şu anda iki tane zürafam kaldı. Ve yine aynı şekilde dönüyorum ilk başa. Şimdi zürafam bir kaldı burada. Hemen son zürafamın da üzerine dönüyorum. Şöyle bir çekiyorum güzelce. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi diğer pırpırımı da aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Laleli güzel bir modelimiz sık iğne. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazmamın üzerinde de bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle de bir tersten göstereyim. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.